Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada açıklamalar kısmında hem Telegram hem de X linklerimiz bulunuyor. Siz de aşağıdaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip ediniz lütfen. Videoyu beğenmeyi, hype puanı vermeyi, altına yorum yapmayı, kanalda abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. E, Mia Teknoloji tarafında bu arada geri alım endeksine görmüş olduğunuz gibi e, alındığı e, bu noktada açıklanıyor. Piyasa değeri ağırlıklı pay endeksleri kural setine uygun olarak tamamlanmıştır şeklinde. E, bunu da tekrardan kapatalım. Mia Teknoloji biliyorsunuz çünkü geçtiğimiz süreçte gerçekten de e, sağlam, başarılı bir geri alım programı başlattı. Önümüzdeki, yanlış hatırlamıyorsam eğer iki bin otuz yılına kadar olması lazım. Girip bakabilirsiniz tam tarihi. otuz veya otuz iki idi. E, toplam lotun yüzde onuna tekabül eden bir miktarı peyderpey almak suretiyle bir alım programı, geri alım programı başlatıldı. E, bu oldukça yüksek bir orandır. Onu ifade etmek gerekiyor. Yani yüzde on, tüm payların yüzde onunu almak ilerleyen yıllara yayılmış dahi olsa gerçekten yüksek oranlı bir e, geri alım programıdır. Çok sık gördüğümüz bir şey değil. O yüzden e, ilerleyen yıllar için bu tabii ki e, yatırımcılar açısından e, olumlu olarak adledilecek bir husustur, bir olaydır diye hatırlatmış olalım. Genel fiyatları hala üç aşağı beş yukarı MIATK tarafının e, benzerdir. Tabii bunu da ifade etmek gerekiyor. E, burada şunu beklemeyin. Daha önce de söyledim bunu. Bir anda fırlamasını, uçmasını beklemeyin. Ancak bir yerde tekrardan e, dümen dönecek. Bunu da ifade etmemiz mümkün. Ben ilerleyen haftalarda ve yakın aylarda hala e, Mia Teknoloji tarafının öyle aman aman bir şeyler e, yapmasını açıkçası çok beklemiyorum. Onu bir kere e, söylemiş olayım. Yani fiyatının böyle uçmasını, kaçmasını vesaire açıkçası e, beklemiyorum. Ama belli bir süre hareketleri yatay gidip devamında bence düzgün bir trende oturarak bir ilerleme yapabileceğini düşünüyorum. Yani bir yerde o trendi oluşturacaktır kanımca. Ancak e, o trendi oluşturması biraz vakit alabilir. Çünkü her zaman dediğim gibi şimdiki gibi faiz indirimlerinin erken dönemlerinde teknoloji şirketleri e, bu tarz Agresif büyümesi beklenen, daha inovatif e, vesaire diyebileceğimiz işte bla bla e, şirketlerin hisselerinde öyle hemen uçma kaçma görmüyoruz. Yani Mia Teknoloji evet güçlü e, bir şirket vesaire, fakat Mia Teknoloji bir Tüpraş değil, bir bankacılık şirketi değil, bir ne bileyim G Y O şirketi değil aslında. E, bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden de bunu da bilerek hareket etmek lazım. E, şayet ki orta uzun vadeli kişi hareket ediyorsa Mia Teknoloji üzerinde tabii ki. Ancak hani kısa süre sonra, iki gün sonra ya niye oldu işte niye yükselmedi bu falan diyorsanız daha bu tarz hisselerde tırmalamaya devam edersiniz. E, pek de bir şey de e, çıkmaz. Eskarfilo tarafı geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz sert çökmüş hisselerden bir tanesi. E, açıkçası bu da çok garip bir şey değil. E, çünkü böyle yükselişten sonra böyle çöküşler her zaman olur. Bunu hatırlatmış olalım. E, ve şu şeyi gördüğünüz, yani şu hareketi gördüğünüz parantez içinde piyasadaki düşüşe rağmen ısrarla uçarcasına yükselen hisselerle alakalı daha önce çok fazla kere uyardım. Genellikle buradaki yükseliş dönemlerinde e, yatırımcı kendini şöyle kandırır. Ama bilançosu şöyle, ama bilmem ne diye haber verdi. Ya onları geç. Ne verirse versin. Fiyatı eğer ki piyasanın çok üzerinde seyrediyorsa, örnek veriyorum bir Tüpraş, eğer ki şuraya kadar şu hareketin tersini yapıyorsa, ki o, o tarihlerde de o normal, onu da söyleyeyim. Çünkü netice itibariyle e, yüksek faiz dönemi, dolayısıyla e, bir piyasa devi olan şirkette o dönemde çekilmesi normal. Yatırımcının e, orta uzun vadeli yatırımlarını oradan mevduata kaydırması vesaire normaldir. Her neyse. Böyle bir hareket yaparken bir şirketin hissesi de çıkıp şunu yapıyorsa sonradan da bunu yapar. Yani bunu bilmek için alim olmaya, alim ulema olmaya, çok bilgili olmaya gerek yok. Ee, o yüzden de yapacak bir şey de yok. Ee, fiyatlar tabii ilerlemeyi sürdürüyor. Bu arada şunu söyleyeyim ben. Gübretaş misali bu saatten sonra Eskarfilo'nun düzgün bir şekilde yukarı fiyatlama etabı içerisine girdiğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü her zaman şunu söylerim biliyorsunuz. Şu şekilde yükselip devamında çöken bir şirket hisse öyle e, üç beş günde, e, üç beş haftada hatta diyeyim, öyle tutup da bir anda yükselmez.
Ama şu anda Eskar Filo tarafı o hareketi başlatmış görünüyor. Onu da söyleyeyim. Bir anda uçma beklememekle birlikte e, belli bir rutine oturdu. Bu güzel. Onu da hatırlatmış olalım. Kısa vadeli yine de yirmi beş gibi noktalara çekilme payı vermekle birlikte ilerleyen haftalarda ve aylarda bence daha iyi bir performans seyrederiz diye düşünüyorum. Mepet Metro tarafı fiyatları tabii ki yüksek. Özellikle yine bakın Mayıs-Haziran döneminde oldukça düşük fiyatlara geliyor. Ardından üç katın üzerinde, hatta neredeyse dört kat minimum maksimumda primlenen hareketler yaptığını görüyoruz. Farkındaysanız bu arada e, Mayıs-Haziran gibi mesela Tüpraş'ta öyle, az önce adını geçirdik, e, ondan da örnek vermiş olalım madem. Hisselerde bir e, ciddi bazısında ilerleme var. Bu özellikle e, büyük şirketler, konjonktürel olarak faiz indirimleriyle e, uyumlu şirketler, bla bla neyse, e, bu tarz taraflarda çok fazla gördüğümüz fiyat hareketleridir. Ve Mayıs-Haziran döneminin iki bin yirmi beş yılında e, önemi tabii faiz indirimlerinin artık bir döngü halinde. Ya bu saatten sonra arkadaş bu faizler azar azar bile olsa inecek e, mantığının başladığı noktadır. E, ancak bu hala faiz indirimlerinde agresyon döneminde halen daha değiliz. Daha doğrusu hala faizler yüksek. O yüzden bazı konjonktürel olarak güçlü ve e, büyük şirketler o tarihlerden bu yana yükselişini sürdürürken e, bazı işte Mia Teknoloji gibi teknoloji şirketleri vesaire neyse veya küçük sermayeli falan neyse aman aman performans hala gösteremiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.